Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Twitter'da herkese açık bir şekilde paylaşım yapıyoruz. Bazı paylaşımları isterseniz gizleyebiliyorsunuz. Bunun için de tweetlerinizi korumaya almak denen bir kavram var. İlkin onu açıklayacağım. Daha sonra nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Tweetlerinizi korumaya alırsanız ne olur? İnsanlar sizi takip ettiği zaman istek gelir. Takipleri ona, onaylarsınız bir şekilde. Tweetlerinizi sadece takip ettiğiniz insanlara açarsınız. Belirli insanlar sizi takip edenler görür. Takipçilerin sizin takipçileri retweet etmeniz gibi bir problemi olmaz. Retweet'i kapatıyor. Sadece belirli insanlar korumalı tweetlerinizi görebiliyor. Google'da tweetleriniz arandığı zaman çıkmaz. Ve sizi takip etmeyen hesaplara gönderdiğiniz yanıtları yalnız sizi takip eden insanlar görür. Bu bir şekilde e, Twitter'da hesap gizleme ile aynı mantık. Hesabı korumaya alıyorsunuz ve korumaya aldığınız tweetlerden dolayı da sadece sizi takip eden insanlar sizin ne yazdığınızı, ne e, cevap verdiğinizi falan görüyor. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bunu ilkin telefonumuzdan ayarlara geliyoruz. Güvenlik ve hesap erişimi seçeneği var. Gizlilik ve güvenlik var. Gizlilik ve güvenlik seçeneğine tıkladım. Hedef kitle ve etiketleme seçeneği var. Şurada tweetleri korumaya al dediğim zaman şöyle korumaya al diyeceğim. Bundan sonra hesabımın başında şöyle bir kilit ikonu olacak ve yazdıklarımı artık sadece ve sadece beni takip eden insanlar görmüş olacak arkadaşlar. Bu bir şekilde hem hesap gizleme hem tweetleri korumaya almak denen şey. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.